Birer birer bir fırtınaya maruz ağaçlar gibi size kötülük yapanlar çok yakın bir gelecekte. İsterseniz yemin bile edebilirim. Neden? Çünkü Allah'ın adaletine inanıyorum. Ne kadar inanıyorum? Onun varlığına inandığım gibi, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın nübüvvetine inandığım gibi, Kur'an'ın Allah'tan geldiğine inandığım gibi, Raşid halifelerin hak halife olduğuna inandığım gibi inanıyorum. Yemin bile edebilirim. Şiddetli bir fırtınayla devrilen ağaçlar gibi bir bir üst üste devrilecekler. Hazana maruz yapraklar gibi savrulup gidecekler. Kendilerini bir şey görenler yapraklar gibi toprağa gübre olarak dökülecekler. Ve bunu siz o resim içinde gördüğünüzden dolayı eyvah diyeceksiniz.